Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tinkercad'de hesap açıp beraber giriş yapacağız. Tinkercad'in ana sayfasına girdiğim zaman bu şekilde bir sayfa karşılıyor bizi. Buradan hesap açmak için eğer bir hesabınız varsa giriş yapıp tıklıyoruz. Bizim hesabımız olmadığını varsayarak hemen katıl diyelim. Buradan kişisel hesap oluştur. Aynı şekilde Google ve Apple oturumlarıyla oturum açabiliyoruz. E-postayla kaydol diyoruz. E-postayla kaydol dediğimizde buradan bizden ülke seçmemizi istiyor. Buradan hangi ülkedeysek o şekilde ülkemizi seçiyoruz. Buraya doğum tarihi. 12 yaşından küçüksek eğer ebeveyn doğum tarihiyle beraber, ebeveyn hesabıyla beraber giriş yapabiliyoruz. Buradan bize e-posta oluşturmamızı istiyor. Buradan hizmet şartları. Hizmet şartlarını ilk önce gelip buradan okumanızı Türkçe'ye çevirip ondan sonra işaretleyip hesabı oluşturmanızı tavsiye ederim. Hesabımızı oluşturuyoruz. Hesap oluştur dediğim zaman burada Autodesk'i gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederiz. Yeni trendler, etkinlikler için bize burada mesaj göndermek istiyorlar. Ben işaretlemiyorum. Mesaj almak istiyorsanız işaretleyebilirsiniz mailinize. Bizi bu şekilde bir ekran karşılıyor. Let's go diyelim. Let's go butonuna tıkladığınızda bu şekilde bir çalışma alanı bizi karşılıyor. Biz de işlemlerimizi bu şekilde bu çalışma alanında yapacağız. Hala belge yüklenmekte. Sol taraftaki şekiller yüklenecek büyük ihtimalle. Gelecek dersimizde ilk önce buradaki butonları, genel olarak Tinkercad'i tanıyacağız. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.